Ben senin en çok sesini sevdim. Uğurlu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşkla çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgidir.
Ben senin en çok ellerini sevdim.
Oğlu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra da dinlendiren. Her zaman dost, her zaman sevgi. Ben senin en çok gözünü sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadını yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar hiçbir küslüğün kadar anlamlı değil. Ben seni en çok gülüş sevdim. Sevindiren, içinde umut çiçekleri açtıran. Unutturur bana birden acıların güçlükleri. Tınlanırsan güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini. Haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur dişi kaplan kesiliş. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Bütün çocuklara kanat geren anneliğini. Nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin. Her şeyin sensin. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, tutkululuğunu sevdim. Ben seni sevdim, ben seni sevdim, ben seni.